Ey Çanakkale! Nasıl anlatsam seni ey Çanakkale? Sen ne kelimeler sığarsın ne dile. Bu zorluğa rağmen ben bile bile haykırmalıyım hep nesilden nesile. Herkes duysun, Çanakkale geçilmez. Kahramanlar birbirinden seçilmez. Din için nasıl ecel şerbeti içilmez? Ey Anadolu sana paha biçilmez. Niye destan yazdık? Düşünsene niye? Ezan dinmesin, bayrak inmesin diye. Haber salındı her şehre, her köye. Kınalı kuzular vatan uğruna hediye. Ey Türk genci, ey Türk çocuğu iyi dinle. Düşman üzerine gelse milyonla, yüzbinle. Şuna inan ve şuna güven tüm kalbinle. Zafer hep senindir, zafer her daim seninle. Haçlılar Çanakkale'de geldiler dize. Şafak söktü, gece döndü gündüze. Çok şükür tüm milletçe çıktık düze. Bu bayram her zaman bayramdır bize. Her şeyden önce şurası mühim ve asıl. Bu zaferi anlamaz hiçbir kuru akıl. Anlamak için iman denizine açıl. Destanlar unutulmaz geçse de nice yıl. Çanakkale destan üstüne destandır. Anadolu bize ebedi bir vatandır. Bizi ayakta tutan Allah'a imandır. Anadolu bize hem vatan hem candır. Çanakkale kilit üstüne kilittir. Milletim tarihlerden beri yiğittir. Buna tüm dünya ezelden şahittir. Allah yolunda ölenler elbet şehittir. Çanakkale mühür üstüne mühürdür. Milletim bu topraklarda ebedi hürdür. Bizi temsil eden hilal ile güldür. Vatana göz dikeni vur da öldür. Çanakkale ebeden bize bir namustur. Çanakkale her daim düşmana kabustur. Çanakkale umut üstüne umuttur. Haydi sen de bir sevinç türküsü tuttur. Haydi sen de bir sevinç türküsü tuttur.